Merhaba arkadaşlar. Bugün Subway Surf yarışı annem başlıyor.
Önce ben başlıyorum.
Sesi de açalım mı?
Tamam. Çok açmayalım. Dokunuyorum.
Evet.
Ay ben bunu ne zamandır oynamıyorum ha. Dur bakalım. Acaba başarılı olabilecek miyim?
Ben de bu sabah yeni oynadım. Ben de fazla oynamadım.
Neyse o tombiş görevli gitti.
Çarparsan geri gelir bu arada, hatırlatayım.
Çarpmam ki.
İki kere çarparsan da kalırsın. Ben gideyim kapıyı açayım diyeceğim.
Şu M neydi Kaan?
Kartları topluyorum. Anne.
İyiyim şu an değil mi?
Evet. Bu arada bunu da.
Elini çekip de göreyim.
Bu arada altın ve şu 60 bin 60 bin falan sayıyor ya. Bir de onu toplayacağız, tamam mı? Ondan
İyiyim.
eğlen.
Korktum. Bence çok iyiyim.
Dayı iki kamyonu sattın galiba.
Anneciğim bunların hepsinin sesi duyuluyor. Sen buraya normal müzik ekle bence.
Tamam.
Bu konuşmalar duyulmasın.
Bu arada mikrofonu açtım. Mikrofonu kapatsan konuş, ikimizin bile duyulmaz.
Yani paylaşırken.
Bazı yerlere eklerim.
Wow. İyiyim şu an Kaan.
Evet.
Ne zamandır oynamıyorum üstelik. Bunu da şey yapmak yok.
Ne?
Abartmak yok.
Abartmayacağız. Bir tur oynayacağız.
İyi. Tüh kaçırdım.
Bu arada bu yeni gelen bir güncelleme bu.
Evet bunlar yoktu önceden biz oynarken.
Yoktu tabi. Ben ilk başladığımda ben ilk başlamıştım ya oyuna. Anne.
Hı.
O güncelleme var ya ilk başladım. İşte ilk başladığımdan bir önceki güncelleme buydu.
İşte burada mıknatıs olacak Kaan.
Evet.
En güzel yerde mıknatıs.
Bir de şu 2 çarpı 2 ne işe yarıyor diye eskiden bilemiyorduk ya. Ben söyleyeyim, şurada puan artıyor ya.
Hı.
Şu o 8'i 16 yapıyor.
Elini çekip lütfen.
2'ye katlıyor yani.
Aleykümselam enişte hoş geldin.
Buraları keseceğim.
Keseceksin artık. Enişte Allah.
Dert değil anlasana, yetti bunlar bana.
Allah çarpmasın elini.
Değişmem demiştin, haline baksana.
Kullanmıyorum. Elini şöyle Ne yapıyorsun?
Dert değil anlasana, yetti bunlar bana. Değişmem demiştin, haline baksana.
Bu arada enişte video çekiyor. YouTube.
Ah sana vah sana, arada yazarım ama ismini kalbimden silmiştim oysa.
İnternete yayınlıyor.
Ah sana yazık sana, kıyamazdım sana ama farkın yok senin de, yürüyor bitmez sana.
Kral. Annemin istedi. Reklamı videodan sonra yaparım.
Aa, alamadım istediğimi. Sesi de hiç gelmiyor. Size gelebilir de bana hiç gelmiyor. Kendinden daha iyiydi. Evet arkadaşlar. Evet, geçiyorum. Ben de elendim arkadaşlar. Arkadaşlar şunu da alayım. Videomuz bu kadardı. Lütfen like atmayı ve kanalıma